Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Emre. YouTube kanalımda bu sefer video çekiyorum. Arkadaşlar, kursa yürüyorum videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle diğer Enes Batur gibi videolar çekmesek de yani siz, sizi seviyorum arkadaşlar. Şimdi size yürüyorum. Kursa doğru yürüyorum videosu çekiyoruz size. Arkadaşlar <laughs> gidiyoruz şu an. Bakalım nerede varabileceğiz. Şu anda etraf şöyle arkadaşlar, fırın, burası fırın. İşte işte arkadaşlar, yani bu videolarda çok gelmesini istiyorsunuz. Yürüyüş videom zaten öyle bir izlendi ki diğer videolara geçti. Çok izlendi yürüyüş videoları. Çok izlendiği için ikinci yürüyüş videosunu, videosunu çekmeye karar verdim. Haberiniz olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan güle güle.